Bağımsız Enerji'den herkese merhaba. Malatya'nın Yazıhan ilçesindeyiz. Sivas yolu üzerinde Gürsel amcanın burada yaptığı prefabrik evindeyiz. Gürsel amcanın buradaki elektrik ihtiyacı için Solinvet seti kullandık. Solinvet'in Plus serisi 30 yıl elektrik üretim garantili 550 watt panellerinden 6 adet kullandık. Aşağıda yine göstereceğiz. 6.2 kW seri girişli yüksek voltaj inverter tercih ettik. Yine Solinvet'in 52 volt 100 amperlik 5 kW'lık lityum bataryasını tercih ettik. Müşterimiz burada özellikle yaz dönemi için aydınlatma, elektrik, çamaşır makinesi gibi ihtiyaçlarını karşılayacak. Yine burada rezerv alanımız var. Şöyle panelimizi 4 tane panele kadar buradan artırma alanımız da var. Kablomuzu ona göre toleransla bıraktık. Buradan Gürsel amcaya hayırlı olsun tekrar. Evet arkadaşlar, montajımız yeni bitti. Esasında bizim montajımız bitti de elektrik tesisatının çekilmesini bekledik. Yazıhan'da keskin elektrik
Malatya Caddesi.
Malatya Caddesi üzerinde. Onlar da dediler biz de zikredin dediler. Onlar da zikrettik. Gürsel amca hayırlı olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Eyvallah. Sen burada da 3-4 aydır da enerjisi yoktu değil mi?
Elinize kolunuza sağlık. Evet, yazdan beri elektrik yok.
Evet.
Müracaat ettik.
Çıkmadı.
Çıkmadı, vermiyorlar. Ya bir sürü sıkıntı. Yani yarın öbür gün derken siz de iyi biliyorsunuz.
Evet.
Sizinle de irtibattaydık zaten.
Evet, sizin enerji alıp almadığınızı bekledik. Ona göre bir sistem kuracaktık.
Evet. Evet.
Sistemimizde de güzel bir 6.2 kW Solinvet'in inverterini kullandık. Yine Solinvet'in lityum bataryasını kullandık. Şurada normal jelakki olmasın dediniz. Daha yeni nesil sistem olsun dediniz.
Sağ ol kardeş. Şu an döşediğiniz enerji 70 metrekare evi besliyor.
Evet, şu anda yetiyor. Buzdolabı çalıştıracaksın, televizyon kullanacaksın. Gün içinde klima da çalıştırabilirsin.
Evet.
6 tane 550 watt panelim var.
Evet.
Anlık 3 kW civarı sana enerji veriyor. Abi güle güle kullan.
Çok teşekkür ederim.
Eyvallah.
Allah razı olsun sizden.
Eyvallah, eyvallah. Güle güle kullan.
Teşekkürler.
Evet, dışarısı içerisi şu anda arkadaşlar kısaca göstererek. Çünkü burası karanlıktı. Ha, yeni aydınlandı. Keskin Elektrik de yeni işini bitirdi. Güzel temiz işçilikleri var. Böyle sıvı üstü tesisatlarını çektiler. Burası konteyner. Konteynerin önü. Burayı da oda yapmış Gürsel amca. Burası da konteynerin içi. Evet, burası banyosu, tuvaleti. Burası bir oda. Önünü güzelce çevirmiş. Sandviç panelle oda yapmış. Güle güle otursun.
Mustafa dışarıda göster.
Dışarıyı da göstererek. Burası da eski usul. Görüyorsunuz ocaklı mutfağımız var. Çok güzel. Burası da mutfak. Biz de zaten sistemi bu mutfağın arkasına kurduk. Dışarıyı da göstererek. Dışarıda da iki tane kendinden güneş panelli led var. Bir tanesi burada, bir tanesi de önde. Gayet güzel. Gürsel amca güle güle otursun.